Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, çok büyük bir sürprizim var. Bu arada e, ben Azat. <clears throat> Size bugün çok büyük bir sürprizim var arkadaşlar. Bilin bakalım ne yaptım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ımı güncellediğim gibi size hemen eşyalarımı göster göstermeye çalıştım. E, yumurtalara bakalım, zombi köylü diyor arkadaşlar. Neyse. <clears throat> E, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, like ve yorumunuz da çok önemli arkadaşlar. Yine arkadaşlar Minecraft'ımı güncelledim ve size e, yumurtalar göstereceğim. İki tane de silah. Arkadaşlar Minecraft'ımı gördüğünüz gibi güncelledim. Ben de çok sevindim. Bu arada arkadaşlar modla araba falan indirebiliyorsunuz. Size bunu nasıl kullandığını göstereceğim arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ımı güncelledim ya. E, size yumurtaları göstereceğim arkadaşlar. Ay çok seviniyorum ben de. <coughs> Minecraft'ın güncellenmesine arkadaşlar. Tamam bırak onu. Pis neyse. <coughs> Arkadaşlar size tilkiden başlayacağım arkadaşlar. Size tilki göstereceğim. Bakın tilki çok güzel. Baksanıza ya. Ay, yerim. Panda bile var arkadaşlar. Panda, inanabiliyor musunuz? Öldürdüm. Baksanıza arkadaşlar çok tatlı değil mi? Aa, bakın. Bu tilkiler hem tavuk hem de deriyle besleniyor. Baksanıza arkadaşlar. Oo. Neyse. <clears throat> Biz devam edelim arkadaşlar. E, tilkiyi gösterdim. Sıra bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar sıra pandada. Baksanıza. Evet, bir saniye bu. Panda arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bunların yine kamış verince oturuyor. Hatta göstereyim bir saniye arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. E, pandaya bambu vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl yiyecek. Görüyor musunuz? Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ay. Bir de bunlar ağlıyor arkadaşlar. Bir de sümük. Arkadaşlar e, panda, pandanın hem sümüğü hem sümüğü akıyor hem de bağırıyor arkadaşlar. Bazılarında e, e, <clears throat> bazılarında dili çıkıyor arkadaşlar. Böyle dilini çıkartıyor arkadaşlar. Bakın nasıl bambu yiyip oturacak şimdi. Ye oğlum ye.
Ay, çok tatlı ya. Arkadaşlar Minecraft'ta artık en sevdiğim hayvan e, bu arkadaşlar, şu panda, baksanıza gözleri. E, bir şey daha. Bakın arkadaşlar vurunca çok tatlı ses çıkıyor ya. Yerim ben seni. Neyse arkadaşlar. E, sıradaki şeye gidelim arkadaşlar. E, <clears throat> hayvana. Bakalım neymiş bu. E, arkadaşlar deniz kaplumbağası burada. Bu denizde yaşar vardı. Arkadaşlar bu da deniz kaplumbağası. Baksanıza bu da çok tatlı ya. Bildiğiniz kaplumbağa yani. Normal kaplumbağa var mı? Bilmiyorum ama neyse arkadaşlar pandaya geçelim. Bakayım. Ay iki tane panda seçmişim. Ve bu da arkadaşlar <clears throat> domuz adam bile yanında durunca haç yazıyordu. E, ve şey dönüşüyordu. O Nether'daki e, şeye. <clears throat> Domuz adam arkadaşlar. Arkadaşlar sıra e, zombi köylüde, baksanıza. Efsane mi? Hayır bakın. Çok güzel arkadaşlar bu köylüler yeni güncellemede gelmiş. Harikalar. Gördüğünüz gibi farklı farklı farklı. Ee, <clears throat> bu da zombi köylü arkadaşlar. Ay minicik oldu. Bunlar da zombi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayanlara buradan mızrak atıyorum. Mızrak. Ve buradan bir tane tüfek atıyorum arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar sıra bunları nasıl kullanacağımı göstereceğim size. Arkadaşlar bakın, öncelikle böyle basılı kalıyorsunuz, böyle öne itene kadar, sonra bırakıyorsunuz, bir daha basılı kalıyorsunuz, atıyor. Ee, bu da bir tane arkadaşlar, bakalım. Üç uçlu mızrak arkadaşlar bu da. Bunu basılı kalıyorsunuz, basılı kalıyorsunuz arkadaşlar. Çekiyorsunuz. Böyle vurabiliyorsunuz. Geçelim diğer yumurtalara arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geçelim yine. Bu peeling. Bu arkadaşlar Nether'da olan peeling. Bakın bu açılıyor arkadaşlar. Burada aç yazıyor. Birazdan açılır bakın. Ee, hadi açılsana.
Gördüğünüz gibi buna dönüşüyor arkadaşlar. E, bu nerede bulunur? <clears throat> Bu deniz kaplumbağası. Lan aynı bu. Bu yol gezer. Yani bu arkadaşlar. Açıkçası bundan biraz korkuyorum. Bilmiyorum ne. Yani nasıl bir şey bunlar. Üstüne de binemiyoruz. Adlar bunlar yol gezer. Sıra <clears throat> e, tüccarda arkadaşlar bakın. Bu da bu da arkadaşlar tüccar gördüğünüz gibi böyle. Durun ayrı. Hatta ev videolarda görmüşsünüzdür. Takas yapabiliyorsunuz bunlarla bu arada. Arkadaşlar sıra tilkide. Tilki de böyle. Bir dakika bakın arkadaşlar minicik. Bunlar tavuklar. Arkadaşlar e, sıra şeylerde e, balon balıklarında, yani burada kirpi balığı yazıyor arkadaşlar. Ama onlara vurduğunda vurduğunuzda arkadaşlar bunlar şey oluyor. Bir saniye. Arkadaşlar nerede bu? Arkadaşlar vurduğunuzda gördüğünüz gibi şişiyor. Zehirli balık. Denizde yaşamadığı için öldü. Tabii arkadaşlar. <clears throat> E, sıra arkadaşlar papağanda bakın. Papağan. Güzelmiş. Bunu arkadaşlar tohumla evcilleşiyor. E, kakao çekirdekleriyle evcilleşiyor mu bilmiyorum. E, bunlar arkadaşlar büyük orman fidan ağaç yerlerinde e, oluyor. Orada panda da var. Pandalar da bambularla şey oluyor arkadaşlar. Evcilleşmiyor yani. Sadece yiyor. Bu da vahşi kedi. Bu da, bu da arkadaşlar vahşi kedi. Ve bu da arı arkadaşlar. Arıların kovanı da oluyor. Şöyle alabiliyorsunuz bu şişeyle. Bakın arkadaşlar bir sürü. Aa, küçük de mi oluyordu? Küçük de böyle arkadaşlar. Arkadaşlar buna vurursanız sizleri zehirliyor. Ama çabuk geçiyor zehir şeyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, yeni zırhlar da gelmiş güncellemede. Size göstereyim hatta şöyle. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama fıçı bile gelmiş şey güncellemeden arkadaşlar. Arkadaşlar fıçı açabiliyorsunuz. Bunları da e, koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Fıçı arkadaşlar, bildiğiniz fıçı. Şimdi size kalkan nasıl kullanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuraya basıyorsunuz. Şurada bir tane şey gibi var. Hemen aşağıya basıyorsunuz zırhlardan.
E, ve arkadaşlar e, hemen eğilmeye basıyorsunuz. Kimse size vurduğunuzda böyle yapıyorsunuz. Bir şey yapamıyor size. E, sıra arkadaşlar bu zırhlarda, size bu zırhları göstereyim. Yeni zırhlar arkadaşlar. Elmas kılıç arkadaşlar. E, Nether kılıcıymış bu arada. Çok güçlü, iki vuruyor, ölüyorsun. Oo, tek yedi. Arkadaşlar e, <clears throat> elmas kılıç e, yedi hasar vuruyordu. E, bu sekiz hasar vuruyordu. Şimdi hatta size göstereyim. Buna da arkadaşlar zırhlarınızı koyabiliyorsunuz. Bunları koyalım. Bu da değil. E, bunlar da arkadaşlar. E, <clears throat> neydi bunlar? E, kovada kovalı su balık arkadaşlar. Suyun da rengi çok güzel. Arkadaşlar baksanıza. Çok gerçekçi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar size zil göstereyim. Bu köylerde oluyor. E, zombiler geldiğinde bunu basıyorsunuz. Köylüler evlerine geçiyor. Bu zil yani. Böyle çalınıyor. Buna da kıyafetlerinizi koyabiliyorsunuz. Şöyle bakın. Şöyle. Kılıcımız nerede bizim? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada istediğiniz silah verebiliyorsunuz. Bir de böyle arkadaşlar oturup poz diyor arkadaşlar. Bakın poza basıp istediğiniz hareketi yapabilirsiniz. Ben şu hareketi yapacağım arkadaşlar. Şu. Bakın. Böyle arkadaşlar. Bu da başka göstereceğim şeyler de var. Ee, bir saniye. Ee, e, arkadaşlar e, yarım kapların şeysi de gelmiş bu arada. Bakalım çarpık uzak kapısı diyor arkadaşlar. Böyle yarım kapılar mesela e, koyu meşe kapısının e, yarım kapısı burada arkadaşlar. Yani yarım altı. Bakalım başka neler varmış. Arkadaşlar burada renkli zincirler var. Şunlar bu arada arkadaşlar denizin altına, bir saniye. Böyle denizin altına koyup arkadaşlar bunlardan böyle çıkabilirsiniz. Şöyle. Bakın. Mesela denizin ortasında kaldınız arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar. Şu, bir saniye. Şurada iki tane işaret var. Ee, şuna basıyorsunuz. Zıplıyor. Üste yani çıkıyor. Bayağı bir bırakalım. Üste çıkıyor. Bunda da aşağı iniyor arkadaşlar.
Böyle de yaparsanız düşersiniz arkadaşlar içinden. E, bu da zincir arkadaşlar. Zincir de gelmiş, çok güzel arkadaşlar. Baksanıza harika. Eski mi? E, eski sürümde yoktu bu arkadaşlar bu arada. Bakın. Çok güzel ya. Ben çok sevdim arkadaşlar e, bu yeni sürümü. Şimdi size balı göstereceğim, bal. Arkadaşlar bunlar da bir sürü bir renkli renkli cam, renkli cam da geldi tabi arkadaşlar. E bunlar arkadaşlar cam yapıyorsunuz ve yanına boya salıyorsunuz. E, renkli boyadan şu emin değilim yani. Ama tahmin edebiliyorum böyle olduğunu. Çünkü yani çok belli. E, arkadaşlar bu da bal. Baksanıza nasıl içiyor. Telefonun sesini verirseniz biraz midenizi karıştırabilir bakın. Baksanıza. Ama benim midem karıştırmıyor arkadaşlar, harika. Telefonumuzun sesini alalım şöyle. Hmm. Keşke olsa da yesem. Sütümü koyardım. <laughs> Çok güzel olur arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar size arının e, arı kovanı göstereceğim. Yürürken arkadaşlar e, bir ağaca rastlayıp e, orada bir tane şey arı kovanı görebilirsiniz. E, bunlar da bal yapan arılar. Eşek arısı mı acaba o? Keşke eşek arısı da olsaydı. Bilmiyorum var mı yok mu yani. Arkadaşlar hemen size çiçeği göstereyim. Bunlar nasıl bal yapıp hemen arı kovanlarına bakın. Bal alıyor burada. Şimdi arı kovanı açılacak. Biz de o sırada bir tane şey alalım, boş iş arkadaşlar. Eee nereye gitti var ya? Dur neyse ben bir sürü koyayım. Böyle bir sürü de çiçek. Hemen bal yapsınlar lan. Evet. Arı yuvası arkadaşlar bu. Eee hadi. Aha. Gece için arkadaşlar. Aa. Bal mı var ki bunda? Bakalım. Ballarını çıkartıyorlar herhalde arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. İçinden bal akıp alıp blö blö içeceğiz diye içeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü arı bıraktım. E bakalım şey yapıp yapacaklar mı?
Oo. Aa, sarı çiçekle besleniyormuş bunlar arkadaşlar. Baksanıza nasıl geliyorlar peşinde. Bilmiyordum arkadaşlar. Tabii ben de öğrenmiş oldum o sırada. Hadi bakalım. Bal yapın bal. Vermiyorum ya. Hadi bal yapın birazcık. Arkadaşlar videoyu durdurup bal yapacaklarını bekleyeceğim ben. Sizler de o sırada hemen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorumunuz da çok önemli arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyorum sizi. Arkadaşlar benden arkadaşlar benden yaptıklarını bilmiyorum. Arkalarında beyaz bir şeyler var ama. Bakalım ne? Lan hadi ya. Bir bal yapamadınız siz de. Ha bundan kolayım var ya. Altı üst yanınıza birazcık bal alıp şey yapacaksınız yani kovanıza götüreceksiniz. Nasıl yapıyorlarsa da. Hadi arıcıklar. Durun biraz daha şöyle şundan bırakayım ki alsınlar. Hadi gidin bal koyun, bal bal. Arkadaşlar bir türlü bal yapamadılar. Neyse arkadaşlar. Ee, başka bir şeye geçelim, videonun sonuna geldik. Neyse birkaç bir şey daha göstereyim size arkadaşlar. Ee, şuradan bir müzik çalalım bakalım çalışacak mı arkadaşlar. Ee, çünkü yürütülüyor. Neyse ben başka müzik kodu çıkaracağım. Arkadaşlar müzik şeyler çıkıyor ama sesler nedense gelmiyor. Ha, şurada arkadaşlar böyle hıp hızlı yürürseniz, e, basılı kalırsanız hıp hızlı kuruyor bakın. Sesini biraz alalım. Bakın. Bal yapmışlar mı? Yapmamışlar. Hadi ya. Bir bal yapamadınız be. Acaba öldürünce ne çıkıyor onlardan? Bakayım. Hiçbir şey. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone de olun. Like ve e, yorumunuz da çok çok önemli arkadaşlar. Ee, böyle başka videolar böyle istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Aboneniz ve e, yorumunuz en önemli bunlar. Like'ınız da tabii arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız dediğim gibi abone olun arkadaşlar. Ee, böyle yani malzemeler göstermemi istiyorsanız tabii arkadaşlar. Yorum yazın, yorum da yazın arkadaşlar. Mesela ben örnek vereyim arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş ki e, yorumlarda örnek vereyim, şu anda kimse yazmamış tabii. Yorumlarda e, demiş ki arkadaşlar e, Da, daha çok böyle videolar çek. Abone oldum, like attım, e, bildirimleri açtım. De, ders arkadaşlar ben tabii ki de böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Daha çok şeyler göstereceğim. Hepsi bunlar değil. Hatta size örnek göstereyim. Şu da var. Bir saniye. Bakın arkadaşlar, böyle evinize koyabiliyorsunuz bunları. Böyle harika bir e, fener. Neydi bunun adı? Fener arkadaşlar. E, bu da kamp ateşi. Bunları göstermeyi unutmuşum size. Şöyle göstereyim bakın. Kampa giderken bunları kullanabilirsiniz. Böyle bir şey arkadaşlar. Üzerine e, su dökerseniz tabi bunlar arkadaşlar söner bu. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size malzemeler gösterdim. Yeni güncellemelerle birçoğunu yani e, birazını gösterdim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.